Kur'an-ı Kerim'e saldırıp saygısızlık yapmanın hükmü nedir? Allah Teala'nın birliğine, tevhidine, kudretine ve azametine iman etmiş olan her bir insanın Kur'an-ı Kerim'e tazim göstermesi, ona hürmet göstermesi zorunludur. Eğer Kur'an-ı Kerim'e saldıracak olursa veya hürmetsizlik yapacak olursa Allah muhafaza böyle bir şey dinin zaruriyatından olan bir şeye ki yapılan küçümseme veya yeri geldiğinde inkar durumu olduğundan dolayı kişinin iman dairesinden çıkmasına sebep olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Zülcelal Hazretleri kendisinin değer vermiş olduğu ve ona hürmet edilmesinin gerekli olmuş olduğu bir takım şeylerden bahsetmektedir. Bunlar Kabe-i Muazzama ve Kur'an-ı Kerim, hac ibadeti, kurban ibadeti ve Ramazan ayı gibi aylardır. Bunun ile alakalı Allah Teala ve men yuazzim şairallah fe inneha min takval kulub buyurmaktadır. Yani her kim Allah'ın değer vermiş olduğu şiarlarına, Allah Teala'nın kıymet atfetmiş olduğu şiarlarına, alametlerine tazim gösterir ise işte bu kalplerin takvasındandır buyurmaktadır. Ayet-i kerimede Allah Teala onun tazim ve hürmet göstermesini emretmiş olduğu şeylere tazim göstermeyi bizatihi kalbin takvasıyla, yani iman ehli kişi olmayla isimlendirmiştir. Bundan dolayı Allah Teala'nın şiarlarına tazim her iman eden müminin olmazsa olmaz vazifesidir. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah Teala ayrıca diğer ayet-i kerimelerde hususi olarak Kur'an-ı Kerim'i övmüş ve ona bir takım medihlerde bulunmuştur. Şuara suresinde Mevla Teala ve innehu letenzil rabbil alemin buyurmuştur. Muhakkak ki bu kitap alemlerin Rabbi olan Allah'ın indirdiği bir kitaptır. Yani normal sıradan beşerin indirdiği veya beşerin lisanı değildir. Buruç suresinde de Mevla Teala bel huve Kur'anun mecid buyurmuştur. Yani bu Kur'an-ı Kerim şanı pek yüce olan bir kitaptır buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim Allah Teala katında öyle değerli, öyle yüce bir kitaptır ki Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gün Kadir Gecesi olur ve tek bir Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay Ramazan ayı olur ve Ramazan ayların en hayırlısı, zamanların en mübareği olur. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği peygamber ise Hatemün Nebiyyin olur. Yani peygamberlerin efendisi olur. İşte Allah Teala kendi kelamı olan Kur'an-ı Kerim'e öyle bir değer vermiştir ki Kur'an'ın indiği güne Kadir Gecesi, Kur'an'ın indirildiği aya Ramazan ayı, Kur'an'ın indirildiği peygambere ise Hatemün Nebiyyin denilmiştir. İşte bu şekilde gerek Ayet-i kerimelerde hususi olarak Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'e tazimi emretmesi, gerek de genel olarak Allah Teala'nın tazime emretmiş olduğu şiarlara tazimin gerekli olması. Bu gibi ayet-i kerimelerde Allah Teala mümin kullarını Kur'an-ı Kerim'e ve Kur'an gibi şiar olan şeylere tazim ile emretmiştir. Buna aykırı bir fiilde bulunması mümin için iman dairesinden çıkmamaya sebebiyet verecektir. Hz. Peygamber Efendimiz'in sünnetine baktığımızda da aynı şekilde Allah Resulü'nün Kur'an'a tazim ettiği görülmektedir. Hz. Peygamber Kur'an-ı Kerim'e ayette de geçtiği üzere abdestsiz dokunmasını yasaklamıştır. Hz. Peygamber hadis-i şerifte Kur'an şefaat edicidir, şefaati kabul edilendir. Her kim Kur'an'a uyarsa ve onunla yaşarsa onu cennete sürükler. Her kim de Kur'an'ı sırtına atarsa, yani onu umursamaz arkasına atarsa onu cehenneme sürükler buyurur. Diğer hadis-i şerifte Efendimiz gözlerinizi Kur'an'la nurlandırın buyurur. İşte Kur'an-ı Kerim gerek hadis-i şeriflerde, gerek ayet-i kerimelerde, gerek de selefi salihinin uygulamalarında olduğu üzere her yönüyle tazimi hak etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in bütünü tazimi hak ettiği gibi tek bir ayet-i kerimesi, hatta ayet-i kerime yarım bir ayet-i kerimede olsa da ayet hükmü verilen yarım bir ayete dahi Kur'an hükmü verildiğinden dolayı tazim ile sorumludur. İşte bu şekilde müminlerin tamamının tazim ile sorumlu olmuş olduğu bu Kur'an-ı Kerim'e maalesef günümüzde sosyal medya üzerlerinden belli bir takım fikirdeki, belli bir takım batıl hezeyanı savunan kişiler hakaret ediyor. Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını yırtıyordur. Kur'an-ı Kerim'e bu şekilde hakaretler, bu tekimde saldırganlıklar oluyorken tıpkı Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmaya geldiği zaman olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'in sahibi olan Allah Zülcelal Hazretleri bunu yapanların ne dünyasını ne de ahiretinde boş geçecek. Onlar için gerekli olan cezaları zaten verecektir. Bu muhakkaktır. Ve Kur'an-ı Kerim'e bu şekilde hem Allah Teala'nın kelamını inkar etmesi hem de peygambere bunu uydurdu diye iftira etmesi cihetiyle de bu kişi zındıklardan bir kişi olup cehennem odunu olacağı muhakkaktır. Burada en ufak bir şüphe, en ufak bir sıkıntı yoktur. Ancak bu ve bunun gibi hadiselerde biz Müslümanların da ders çıkarması gerekir. Çünkü şahıslara veya isimlere odaklanmadan eylemlerin neticesinde bizim bir ders çıkarmamız gerekir. Bu olay, bu hadise, yani Kur'an-ı Kerim'e hakaret, saldırganlık veya saygısızlık hadisesi biz Müslümanlara şunu öğretmiştir. Biz bütün Müslümanlar daha öncedenki Kur'an'ı göstermiş olduğumuz tazimden, hürmetten daha fazla saygı ve tazim göstermekle yükümlüyüz.
Bütün Müslümanların vazifesi Kur'an-ı Kerim'e daha da sahip çıkmak, ona daha da fazla tazim göstermektir. Kur'an-ı Kerim'e sadece tazim, Kur'an-ı Kerim'e onu bir duvarda belli bir süslü bir takım şeylerle cam arkasına, cam mekan arkasına saklamak değildir. Evet, bu da güzeldir, ayrı mevzu ama asıl Kur'an-ı Kerim'e tazim, Kur'an'ın ahkamını her yönü ile yaşamaktır. Kur'an'ın ahkamını zerre taviz vermeden yaşamak ve yaşatmaktır. Tüm Müslümanların vazifesi de özünde esasen budur. Yani Kur'an'ın yasalarını, Kur'an'ın hükümlerini her yönüyle tatbik edebilmektir. Yani ticaretimizde Kur'an olmalıdır. Alışverişimizde Kur'an olmalı. Nikahımızda Kur'an olmalı. Anne baba hukukunda Kur'an olmalı. Miras hukukunda Kur'an olmalı. Namazımız, orucumuz, zekatımız 7/24 hayatımızın tamamında Kur'an emir ve yasaklarıyla yaşayacağız ki biz hakiki manada Kur'an-ı Kerim'e tazim etmiş ve hürmet göstermiş oluruz. İşte ayet-i kerimede geçen Allah Teala'nın şiarlarına tazimden bahsedilen budur. Yoksa evet iman ettim ama Kur'an'ın ayetlerini bilmiyorum veya Kur'an okumayı bilmiyorum veya Kur'an'ın ayetlerini bu zamanda karşılayacağından emin değilim. Bu şekilde bir şey Kur'an'a tazimle çelişir. Kur'an'a tazimden asıl kastedilen onu hayatımızın her yerine tatbik etmektir. Bu hadise, bu yaşanılan çirkin olay, bu iftiralar veya bu bir takım Kur'an-ı Kerim'e yapılan bu aşırı çirkinlikler özünde Müslümanlara bunu ders olarak göstermektedir. Hepimizin yapması gereken, hepimizin şu an için ihtiyacı olan nokta Kur'an-ı Kerim'e tazim ve hürmet göstermektir. Ve Kur'an-ı Kerim'e tazim ve hürmette asıl olan da Kur'an'ın hükümleri ile yaşamak, Kur'an'ın hükümlerini birebir zerre taviz vermeden tatbik etmektir. İşte biz bunu tatbik ettiğimizde zaten bu saldırı yapanlar da, bu hakareti yapanlar da almaları gereken cevabı alacaklardır. Ötesi yani fertler üzerinde tartışmak veya bir takım provokatif eylemlere girmek doğru değildir. Bizim üzerimize düşen Kur'an'a tazim, yani Kur'an'ı zerre taviz vermeden yaşamaktır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.